Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulallah, meded ya Meşayihina Destur, Mevla Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Ramazan bayramınız mübarek olsun, bereketli olsun. Bu bayram Allah Azze ve Celle'nin bize ümmet Muhammediye verdiği hediyedir. Bayram hem manevi olarak esas kıymetlidir. Bu Ramazan'ın son günü Allah Azze ve Celle iftarla beraber oruçlulara berat verilen bir onun kabul olduğuna dair yaptığı oruçları, ibadetleri makbul oldu diye Müslümanlara o şeyi verir. Bu güzel ibadetleri yapıp da tamamlayan, ayını tamamlayan için o bayram oluyor. Esas bayram odur. Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu ahiret için sana onu ikram etmek için sana verdiği bir beraattır. Bir vesikadır der nasıl. Yani o insan için en büyük fayda olan şeydir. Bu bayram ondan bayram oluyor. Dünya manevi olmasa, maneviyatı olmasa bayramın bir faydası yok. Kötülükten başka şey olmaz. İnsanlar kendi kafalarına göre bir hayre bayramlar yapmışlar, şu yapmış, bu yapmış. Onu bir insanlara da takdim ediyorlar ki bu bizim milli bayramımız, bizim adetimizdir, bizim şeyimizdir. Onların hiçbirinin kıymeti yok. Çünkü maneviyat kıymeti yok. Allah Azze ve Celle'nin tarafından onlara bir hususiyet verilmemiş. Hususiyet verilen şey bu Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Kurban bayramının tabii o daha değişik bir ikramları var. Ramazan bayramınınki başka.
Onun ikramları Allah Azze ve Celle her fırsat istiyor, veriyor insanlara ki faydalansın. Hem bayramlarda bu bayram sevinç, birbirine gidip gelmek, onlar da sevap oluyor. İnsanlar, müminler birini birine ziyaret etmeye gidince her adımda bir ecir yazılıyor, günah siliniyor, sevap da yazılıyor, derecesi yükseliyor. Bu münasebetler insanlar, bazı insanlar yani şey yapmasa bile, ibadet yapamasa bile çoğu insan birbirlerini ziyaret eder. O da bir nebze fayda olur insana. Dediğimiz gibi başka insanların uydurdukları bayramda hiçbir fayda yok. Faydadan made zarar çok. Onun için Allah yolunda olmak lazım. Allah yolunda olan kazanır. Hem rahatlar, hem bereket olur, hem ahiretini kazanmış olur. Bu bayramlarda eskiden de bazı insanlar namaz kılmaz, cumada da kılmaz. Bayramdan bayrama kılan vardı eskiden. Şimdi bilmiyorum artık o kadar da kalmadı galiba ama Allah hidayet versin. O bile bir fayda oluyor insana. Allah hidayet versin insanlara. Bu güzelliği onlar da tatsınlar, onlara da nasip olsun. Yani mümin insanlara iyilik ister. Mümin ötekilerinden şey yapmaz, haset etmez. Haset eden mümin değildir. İmanı yok kalbinde. Başkasının faydalanmasını istemeyen insan, o başka Müslümanın hayır temenni etmeyen mümin değil. İmanı kamil değildir onlar. Onun için biz de inşallah bütün insanlığa bu iyiliği istiyoruz. Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz'in istediği iyilikleri istiyoruz inşallah. Hayırlı olsun bu bayramımız inşallah. Daha sonraki bayramlar daha hayırlı olsun inşallah. Bütün insanlar İslam'da olsunlar ki faydalansınlar bu güzel şeylerden.